on iki bin yıl öncesine, tarihin sıfır noktasına hoş geldiniz. Henüz yazı yoktu, tekerlek yoktu, tarım bile yoktu. Ama insanlık tarihin gördüğü en büyük sıçramalardan birini attı. Çıplak ellerle, taş aletlerle, tonlarca ağırlığındaki sütunları topraktan çıkardılar. Piramitlerden yedi bin yıl daha eski bu yapı, sadece yüzde onu keşfedilmiş haliyle bile insanlığı hayrete düşürüyor. Geri kalan yüzde doksan hala toprağın altında gizli. Peki neden yapıldı? Her biri kırk ila altmış ton ağırlığında T biçimli sütunlar. Üzerlerinde tilkiler, akrepler, turnalar ve yaban domuzları, bunlar sadece figür değildi. Doğanın diliydi, insanın inancıydı. Göbeklitepe, bilinen en eski tapınak, yani insanlığın ilk dini merkeziydi. Hayal edin, hayvan derisinden giysiler giymiş insanlar ateşin etrafında toplanıyor. Davul benzeri ritimler gecenin sessizliğini yırtıyor, kurbanlar sunuluyor, dualar gökyüzüne fısıldanıyor. Göbeklitepe sadece taş değil. Arkeologları şaşırtan en büyük şey, Göbekli Tepe'nin tarımdan önce yapılmış olması. Yani insanlar önce tapınak yaptı, sonra köyler kurdu ve tarlaları işledi. Demek ki medeniyetin temeli açlık ya da güvenlik değil, inançtı. Ve hala keşfedilmeyi bekleyen yüzde doksanlık gizem, tarihi tamamen değiştirebilir. Göbeklitepe bize insanlığın en eski sırrını gösterdi. İnanç her şeyden önce geldi. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü Göbekli Tepe'den sonra Neolitik devrim geldi ve insanlık sonsuza dek değişti. Peki, sizce toprağın altında hala gizlenen bu sır ortaya çıktığında insanlık tarihine dair bildiklerimiz tamamen değişebilir mi? Göbekli Tepe'yi inşa edenler daha çok inanç için mi hareket etti, yoksa güç ve prestij için mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın ve tartışmaya katılın.